Şimdi coin'imizi toplamak için bir tane script yazalım. Script klasöründeyim. Burada bir tane C# script oluşturuyorum. Bunun ismine altın toplama diyorum. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edin. Tekrar hatırlatıyorum size. Script'imi açıyorum. Şu an benim bu iki metoda ihtiyacım yok. Update'e ya da start fonksiyonuna şu an için. Bunları siliyorum. Ve buradan kendime bir tane toplama objeleri için script yazacağım. Bunun için bir tane metodum vardı benim. OnTriggerEnter metodumuz vardı. Hemen yazıyorum OnTriggerEnter. Bu metodu yazdığımda benim için direkt üretiyor. Bakın artık 2D kullanmıyoruz. OnTriggerEnter'ın kendisini kullanıyoruz. Burayı siliyorum. Ve diyorum ki if other nokta gameObject nokta compare tag altın ise yok etsin. Destroy other nokta gameObject deyip scriptimi kaydediyorum. Şu an ne yaptım? Bu script'in ekli olduğu obje, şu an onu buradan alıyorum. Eğer bir şeyle çarpışırsa bu script'in ekli olduğu obje onu other değişkenine atıyor. Diyorum ki eğer çarptığın objenin tag'i altınsa objeyi yok et. Çarptığın objeyi yok et diyorum burada. Oyunuma geri dönüyorum. Şimdi ufak tefek düzenlemeler yapmam lazım. Öncelikle altın coin'ime, yani altın objeme geliyorum. Burada buna bir tane tag üretmeliyim. Tag'e tıklıyorum. Add tag diyorum. Buradan artıya basıp bir tane tag üretiyorum. Buna altın diyorum. Orada ne ürettiysem script'imde ürettiğimin birebir aynısı. Daha sonra inspector penceremde şurada altına tıklıyorum. Tag'ini altın olarak değiştiriyorum. Player'ım buna çarpıştığında tag'ini kontrol edecek. Eğer altınsa yok edecek. Şimdi bunun isTrigger özelliğini de aktif etmem gerekiyor ki bu artık bir trigger olarak çalışsın. Bunun collider'ı normal trigger özelliği aktif olsun. Yoksa içerisinden geçemem, toplayamam. Gerçi çarptığımda yok edeceğim ama olsun, yine de isTrigger özelliğini açıyorum. Ürettiğim altından ben birkaç tane daha üretmek istiyorum sahnemde. Bunun için altının prefab olarak dönüştüreceğim. Prefab klasörünün içerisine atıyorum. Artık altınım da bir prefab oldu.
Buradan prefab klasöründen tutup birkaç tane daha sahneme altın üretiyorum. Şöyle. Bunları toplayacağım şimdi. Hatta bir tanesini şuraya yukarıya koyayım. Oyunumu başlatıyorum. Yalnız eksik yaptığımız bir şey var. Şu an hem altınlarımız dönmüyor, hem de karakterime yazdığım script'i vermedim. Şu an Player Armature altında altın toplama script'ini ekledim. Buradan prefab'in içerisine geldim. Açtım prefab'imi. X ekseninde 0.05 hızında dönsün. Y ekseninde 0.0, Y ekseninde 0.5 hızında dönsün diyorum. Geriye döndüm. Artık prefab olduğu için sahnemde eklediğim bütün altınlarım bakın bundan etkilenmiş durumda. Şu an oyunumu başlatıyorum. Bakın sahnemdeki bütün altınlarım dönüyor artık. Şöyle bakıyorum. Şunu biraz yukarı eklemişim. Gidiyorum. Topladım. Sahnemden silindi. Sahnemden silindi. Şöyle çıkıyorum. Çıkamıyorum. Şu an topladım ve hepsi sahnemden silindi. Herhangi bir problemim yok. Şu an bizim bir ayak sesimiz var. Duyuyorsunuzdur muhakkak videodan. Hadi gelin yine aynı şekilde coinlere de bir tane toplama sesi ekleyelim. Bunun için bir tane sitemiz var. Bizim scriptleri asset bulabildiğimiz. Kenny NL diye geçiyor. Kenny sitesine girip buradan asset kısmına geliyorum. Audio diyorum. Buradan Casino Audio'yu indiriyorum. Bunun içerisindeki audio'yu oyunumun içerisine import edeceğim. Asset klasörümün altında audio olarak direkt import ediyorum. Seslerim buraya geldi. Bunlardan bir tanesini beğeneyim. Şuradan oynatabiliyorum. Bunu kullanacağım şu an. Hangisi bu? Clip Shake 1 diye geçiyor. Ya da bunu kullanacağım. Bu biraz daha benziyor. Clip Shape Handle 6 ismi. Şimdi Player Armature'ıma geliyorum. Burada bir tane audio source, audio source vereceğim.
Benden bir tane klip istiyor. Bu muydu benim? Bu muydu? Hemen bakayım. Bu. Armature'ümde bu klibi oraya vereceğim. Hemen aşağıya doğru iniyorum. Audio klibini verdim. Burada Play on Awake kısmını kapatayım. Çünkü her başlattığımda bu sesi çalsın istemiyorum. Bunu kapattım. Şimdi ufak scriptimde ufak değişiklikler yapmam lazım. Bunun için scriptime geri dönüyorum. Burada ben şu an karakterimden bir tane komponentine erişip onu cache'lemem gerekiyor. Şurayı siliyorum. Hemen şurada bana audio source deyip buna altın sesi diyorum. Start fonksiyonu oluşturacağım bir tane. Start fonksiyonunda bu sesi cache'leyeceğim. Cache'lemeyi artık öğrendik. Start fonksiyonu. Neden cache'lediğimizi de biliyoruz. Altın sesi eşittir get component deyip audio source diyeceğim. Şimdi altını topladığımda bu sesin çalmasını istiyorum. Burada diyeceğim ki altın sesi eşit nokta play. Scriptimi kaydediyorum. Oyunuma geri döndüm. Şu oyun pencereme döndüm. Hatta şöyle diyeyim. Play focus deyip play maximize diyeyim. Oyunumu başlattım. Tam ekranda oyunum. Bakın ben aldıkça sesi duyabiliyorsunuzdur. Ya da siz de kendiniz de yapıyorsanız şu an sesler çalıyordur. Ben altınları topladıkça sesler çalıyor. Şu an bunu da yaptık. Bir sonraki derste de kaldığımız yerden devam edelim.